Bağımlılık pek çok etkenin aslında bir araya gelerek oluşturduğu bir tablodur. Şöyle ki kişi e, doğduğu andan itibaren öğrenmeye ve e, dış dünyanın etkilerine açık bir hale gelmeye başlar. Tüm bu süreçte maruz kaldığı durumlar karşısında kendini koruyabilmek adına e, kişi bir baş etme yöntemi geliştirmek durumundadır. Geliştirdiği bu baş etme yönteminin de sağlıklı e, ya da sağlıksız oluşu birçok faktöre bağlıdır. Mesela yaşadığı ortama, ebeveyn tutumlarına, e, sosyokültürel çevresine, tüm bunlar aslında yakından ilgili, e, etkilemektedir. Ebeveynlerin çocuklarına karşı sağlıksız tutumlar sergilemesi e, ya da aile üyelerinin herhangi e, birinde bağımlılık öyküsünün olması, e, yine tehlikeli arkadaş seçimleri, ergenlik çağında özellikle, e, başarısız geçen bir eğitim veya iş hayatı e, ve yaşadığı toplumun da e, bağımlılığa bakış açısı, aslında tüm bunlar risk oluşturabilecek e, etkenler arasındadır bir kişinin bağımlılık geliştirmesinde.